Tekrar hoş geldiniz diyorum size sevgili başkanım. Buyurun lütfen.
Ve silah arkadaşlarını ben buradan bir kez daha anıyorum. Bugün sizin gününüz. Sizler konuşacaksınız, sizler eğleneceksiniz. Ben Zeliş öğretmenimize de ve emeği geçen öğretmen kardeşlerime de buradan çok teşekkür ediyorum.
Hi, hi from Romania. Happy birthday to all the children. Happy birthday to all the children. Today I'm wearing a traditional blouse called Ie. This blouse is over 100 years old. In Romania, Children's Day is celebrated on the first day of June.
Okay, thank you, Kajil. Please. Okay. If our student, please say bye, say hi, say hello to our.
Hello, everyone.
How are you?
We are all great, thank you. How are you all? How are you?
Biliyor musunuz, Sarp'la beraber Sarp'a bir mektup yazmış ve Sarp'a şunu anlattı. Ben Maria, soğan sever misin? Biz soğan oyunu oynamayı çok severiz. Adı Juego de Cebolla.
Biz senin üzerinden, biz senin gözünden, biz senin sevginden vazgeçmeyiz. Şimdi de
We will stand up when they say deve. When they say deve, we will stand up. We will all stand up and we will sit down again when they say cüce.
Karşıda. Hop. Hop. Güzel.
Mikrofonunuz kapandı.
Yıl geçse de sönmeyecek ışığım. Şans ve eski sen varsın kalbimizde. Sesim geliyor mu?
Се јават. Иван, Матеј и Ана, да. Ајде сега да се представите вие со вашите народни носи и да им кажете дека сите ние децата сме
Turciei, Mustafa Kemal Atatürk.
Bambini pallidi, giallini, mori, in un girotondo di tanti colori, e quell'abbraccio grande e rotondo.
Un altro bambino, Mallone tenero quanto sottile.
Poi vennero altri, a 10 e a 20, e unirono.
Bir özgürlük şarkısıdır. Karanlığın kurtuluş şarkısıdır.
Anlaştık mı? Açın gözlerinizi, anlaştık mı? Onun ülkesine gidiyoruz.
Azerbaycan'dan katılıyorum. Öncelikle bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Ива. Hi, Ива.
Секое дете заслужува љубов. Да, искрено.
Да, супер. Кажи ми, од каде доаѓаш ти, Матеј?
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da bulunur şu dünyanın çocukları.
Başlayın, bayramınız kutlu olsun.
Ederim bugün bizi burada davet ettiğiniz için. Bütün çocukların çocuk bayramını kutluyorum.
Sizin için bayramdır. Siz
Çocuklar Bayramı'nı tebrik ediyorum. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan.
Çok kısa bir sürede çalışmaya başladık bu dansı çocuklarla.
Per la mancanza d'affetto e d'amore, un giorno il mondo ebbe malore, e poiché e quell'abbraccio grande e rotondo teneva in piedi l'intero mondo.